Bugün sizlerle birlikte squishy yapıyorum. Gördüğünüz gibi iki kağıt adet alıyorsunuz. Birisini buraya, birisini de buraya. Ve sonra böyle. Sonra bir şey çiziyorsunuz. Benim gibi karpuzu çizebilirsiniz. Böyle bir karpuz oldu. Şimdi bunu boyayacağız. Görmediğiniz gibi. Şaka yapıyorum, gördüğünüz gibi. Boyayacağız. Ama bir dakika. Böyle çiziyoruz. Minecraft videosunu bekliyor musunuz? Bu aralar Minecraft artık oynamıyorum. Bozuldu. Ben de oynamıyorum. Şimdi kırmızıyı alıyoruz. Çizmeye başlıyoruz. Saniye. Tamam. Bir şey, hani şey yaptım. Devam edelim biz.
Ve bitti. Ay çok yoruldum. Squishy yapmak için poşet almanız gerekiyor. Pamuk olanlar pamuk yapsın. Bizim evimizde poşet vardı o kadar. Pamuk yoktu. Tamam. Ve karpuzumuz böyle bir şekil oldu.
Sen beni sevmiyorsun. Ay, ay.
Bir saniye. Devam edelim. Şimdi bir adet makas alıyorsunuz. Ve üzerinden şöyle geçiyor. Şöyle kesiyoruz. İsterseniz squishy de yapmanızı gerekiyor. Resim çizmek, resim çizeyim atayım YouTube'a istiyorsanız yani yorumlara yazın. Abla ne olur ne olur ne olur ne olur diye yazın.
Pizzalı makarna mı?
İki.
Yaşasın.
Ve bu çöpe kaldırın.
Bant alıyorsunuz. Şu önündekini şöyle takıyorsunuz. Şöyle. Ondan sonra şöyle kesiyorsunuz gördüğünüz gibi şuraya ilk şöyle şöyle olacak bir şekilde. Şöyle ya, bu tabletin de ben ne yapayım bu tabletle? Ben bu tabletle nasıl video çekeyim? Ben yeni tablet almak şu tarafı görüyorsunuz ya. Şu taraf. Şu tarafı değil mi? Onu şurasına koyuyoruz. Kesiyoruz bir tarafını. Nasıl görünüyor? Benim tableti o kadar güzel çekmiyor. Bana yeni tablet almak için abone olun. Gördüğünüz gibi kestik. Bakın. Böyle. Hatta net göstereyim. Bakın. Şimdi burada böyle kalacak. Sürekli. Şimdi şu boş kağıdımızı istediğiniz taraftan yani tarafını şöyle yapacaksın. İlk önce tarafını öğrenin. Sonra öyle yapıştırın. Yapıştırdıktan sonra onu şöyle yapıştırdıktan sonra ortasından kesiyoruz. Sonra getiriyoruz buraya. Bantlıyoruz. Şurasını da kesiyoruz. Bakın böyle olacak. Ve yine bant alıyoruz. Şu yukarısının açık olması gerekiyor. Altını da kapatacağız. Şöyle açalım. Böyle bir şey oldu. Bunu tamir edeyim klavyemi.
Arkadaşlar bir saniye. Sonunda açabildim. Alıyorsunuz bunu, altına bantlıyorsunuz. Diğer kalanını da al şöyle altına bak. Diğer kalanını da siz öğrenirsiniz. Şu tarafını da bantlayıp son içini doldurmak kalıyor. Şöyle kalsın. Bunu yine altına yapıştırın çünkü altı tam tutmazsa çok kötü olur. Tam iki tane böyle. Dur. Tam yapıştırmamışım. Şurasını bantlayacağım. Efendim. Tamam. Kusura bakmayın. Geç kaldım. Şurasını şöyle kal. Böyle kalsın. Şöyle bantlayalım.
Şimdi tabela yaşıyor.
Ve son şurasını bantlamak kaldı. Orasını da bantlayıp ve içini doldurmak kalıyor. Bir makası alıyorsunuz.
Birkaç parça ayırdım. Bakın. Açılsa çok mutlu olurum. Girse de mutlu olurum. Ve girdi. Bakın. Bakın. Squishy'nin haline. Ama çok güzel. Devam edelim. Gördüğünüz gibi burası çok mutlu olur. Birazını keselim. Poşeti olanın her evde poşet olur. Bizim evde çok 1000 tane var. Açılmış. Şuraya alayım. Doldur. Burasını bantlamak kalıyor. Bantladıktan sonra şunları keselim. Squish'imiz tamamlanıyor. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.